Arkadaşlar, Toka Boka'da kredi kartı var. Bu cüzdanın içinden çıktı. Yemin ederim ki bu cüzdanın içinden çıktı. Ben böyle bir sıkışıklık vardı. Şöyle bakın, gözükmüyordu da. Ben bir dokunayım dedim. Bir baktım, böyle bir şey çıktı. Öyle ben de çok şaşırdım. İlk defa görüyorum böyle şey bir şey. Oha. Bu cüzdan artık senin. Yiyebilirsin. Al ye. Bunu yiyebilirsin. İyi, bunu yemiyorsun. Kart kullanıyorum ben. Yuvarlar kart kullanıyorum. Sesin oldu. Sesin oldu. Sen ne niye ben tıkım seni zamanlıkta sevgilim varsa bana ne? Ben zamanla gitmedim demek ki senin sevgilin. Oo. Arkadaşlar, hani bunları böyle çıkarırsın ya. Sonra ücret şey yapmak, bunu hediye kutusu yapıp götürüyorum ben. Sonra veya şöyle yap. Aldın ücretsiz hediye şey bunu yap. Ücretsiz hediye diyorum ya. Buradan aldım, koy buraya, şey olsun. Bu kadar. King Mr. Hadi görüşürüz. Kredi kartı. Wow.